Yeni bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölüm kayıplar vermiştik biraz. Right Teller'la John Killer'a veda ettik. Bize okçu lazım şimdi. iki bin altı yüz gold'umuz var bu arada. Bence gayet iyi. Aslında bir sürü item de var ama bu bölümde hiç ellemeyeceğim. Önce bir adam toplamak istiyorum. Daha sonra güneye gittiğimizde satarız. Şöyle bir içki ısmarlayalım. Herkesin keyfi yerine gelsin. Abi Right Teller'ın yerine aslında birini alabiliriz gibi duruyor. Vuruşu ve mili defansında yıldızlar var. Evet ya, bu adamı alabiliriz gibi. Ben bu adamı alırım. Right Teller'ımızı bulduk. Güzel, Right Teller yerine koyduk hemen. Valla çift eli kılıç falan vermem. Şu yüz beşlik kafa zırhını veriyorum hemen. elli beşlik bir zırh verelim şimdilik. Hatta seksenlik varmış, seksenlik olsun. Hemen kalkanı çakıyorum. Abi Right Teller'a kılıç vereceğim ya. Bir tane normal kılıçımız olsun. Aslında şu to- tokmak gibi şey de verebilirim ya. Bunun adını unutuyorum hep. Tokmak değil de sallanan gürüz gibi bir şeyler. Kafaya vurmak için iyi diyor abi. Hem kalkan hem bu. Bunu da bir deneyelim bakalım ya. Tekrardan şimdi güneye doğru gidebiliriz. Yolda da bakarsanız birini buluruz. Abi yedi tane adam çıktı karşımıza. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Şu an hiç zamanı değil. Bir tane bir kuru kafatası görev var bu arada. Aslında alabiliriz ya. Bakalım ne diyor. Abi gene savaşma görevi belli. Ne kadar vereceğiniz? beş yüz on. Biraz pazarlık yapalım. beş yüz kırk. Olur, kabul edelim. Hallederiz. Diyor ki buraya saldırı yapacaklar, bizi koruyun diyor. Özeti bu. Aslında bayağı sakat adamlarımız var ya. Yapmasa mıydık? Şu an biraz şey oldum. Bir kamp kuralım bakalım ne olacak. Gerçi bir dakika, bu arada şu, bizim biraz saplaya da ihtiyacımız var. Unuttuk orayı. Şundan bir tane çekelim. Kamp yapıp bekleyelim bakalım. Koruyacaksak koruyalım. Eyvah, adamlar geliyor diyor. Abi yedi kişi geldi yine. Yani Gökçe çok iyi durumda değil. on kilo Zeynep'in biraz ağrısız var ama gerisi fena değil aslında. Aslında savaşabiliriz gibi geldi. Gelin bakalım lan. Saldıralım size. Oo, askerler de bizim tarafımızda galiba. Bir dakika. Yo, onlar saldılar. Ee, bunlar da bir şey yapmadı. Bir saldıralım bakalım ya, ne olacak? Bakıyoruz. Evet, kafa zırhı olmayan çok var abi, güzel. Biz bunları yeriz. Hemen şurada bir spear wall çakalım. Birisi şu anda yaklaştı. Şimdi Right Teller ilk savaşına girsin bakalım arkadaşlar. Şimdi kafa zırhı yok bu adamın. Direkt kafaya yapılan bir saldırı türü var. Bakalım ne yapacak. Abi bu ne? Right Teller çocuk oyuncağı gibi kill aldı direkt ya. Elimizdeki gürümüz mü? Sallayan gürümüz mü ne? Bir direkt kafaya vurma var, bir normal saldırısı var. Ben kafayı vurmaya kullandım ve adam yok oldu. Bekleyelim bakalım şimdi gelsinler. Zaten bir kuru, kuru kap eh, zaten bir ku, eh, zaten bir kuru kafa taslıydı ya. Demek ki adamların zor olmayacağı belliymiş yani. Tornavidayı şöyle çekelim abi. Bir spear wall çakalım. Kimse gelemesin buralara. Yaklaşmaya çalışıyorlar şimdi. Yalnız Recep Killer'daki zırha ve kalkana bakar mısınız abi? Çok iyi. Kerpeteni bir şöyle çekelim abi. Bir tane vuruş yapsın. Olmadı. Şimdi on kilo Zeynep'le yüzde yirmi yedi diyor. yüzde kırk altı. Bir tane sıkalım. Denk gelmedi. Reload çakalım. GamWhiner'la yüzde seksenlik bir tane vuruş yapalım. Direkt öldü adam. Gayet iyiydi. Tamam ya, kolay olacak. Gökçe'yi de şöyle çekelim. Bir iki savaşa dahil olabilir. Abi Right Teller'ı bekleteceğim. Birazdan gene bir kafasına vurabiliriz birinin. Yaklaşıyorlar şimdi yukarıdan. Karşımıza da geldiler. Hadi bakalım. Sıramızı bir salalım. Shield wall geldi onlardan. Korktular bu arada. Şimdi Stan Gökçe'den bir shield wall gelsin abi. Şurada köpeğimizi salalım. Beyaz baş saldırısını yapsın şöyle.
Aa, beyaz başa da saldırdılar hemen. E, abi on kilo Zeynep'e bir kalkışma var orada. Şu adamın işini bitirebilirsek çok iyi olur. Güzel vurduk. Hemen bir köpek salalım. Köpek de hemen arkaya doğru gitsin. Vuruşunu yapsın. Kerpeten bence bunun işini bitirir ya. Bir tane daha vurur bitirir. Çok iyi. Şimdi bak Right Taylor'la geliyorum abi. Bir tane normal vuruş yapıyorum. Normal vuruş yapamadık. Tornavida ile geliyorum o zaman. Bir tane vuruş yapıyorum. O da vuramadı. Recep Killer'ı şuraya çekiyorum abi. Buraya bir tane vuruş yapıyorum. Güzel. on kilo Zeynep'le de bir tane sıkıyorum. Güzel. Kalkanlı şimdi vurmaya çalıştı. Köpeğimizi öldürebilirler bu arada. Şimdi kahverengi baş saldırdı. Beyaz baş saldırdı. Güzel. Zeynep yemedi. Kerpeten de köpeğe salsın abi. Sonra kerpeteni şöyle bir çekelim. Karabaş saldırısını yapsın aşağı gidip. Güzel. GamWhiner'ı böyle çeksek şuraya bir tane geçirse vuramadı. Recep abiye bir kalkışlar orada. Tornavida Zeynel bir tane vursa çok güzel. Bir tane daha vursa olmadı. Şimdi Recep abiyle bunu bir tane dızlarım çok iyi. Bir tane daha dızlarım neredeyse öldü. Right Taylor'dan bir tane vuruş gelir. Right Taylor iki kill aldı abi. Direkt level atlar bence Right Taylor ya. Right Taylor'ın fatigue'yi artırmamız lazım ama bu silah bayağı fatigue yiyor belli. Şimdi Stanley'den bu dayıya bir tane vuruş gelir mi gelmedi. Bir tane daha o da gelmedi. Zeynep'ten bir tane reload. Sonra buna altmış altı ile bir tane çakarız. Çok güzel Zeynep. Sıra geçsin. Karabaş saldırdı. Beyaz baş saldırdı. İşini bitirdi. Kahverengi baş saldırdı. İşte GamWhiner'ı buraya alıp bu dayıya bir tane dızlarım yapamadık. Zeynel gelsin o zaman buraya. Adamın etrafını saralım. Şimdi Kerpeten buraya gelsin. O da orada beklesin. Right Taylor'ı nerede kullanabiliriz ya? Right Taylor da buraya gelsin madem. Adamın iyice etrafını saralım. on kilo Zeynep'ten bir reload. yüzde altmış altı bir tane vurur ve işini bitirir. Recep Killer da gelsin buraya. Bu adamı kaçırtmayacağım abi. Stanley Gökçe de yalandan gelsin şuraya. Adam kaçmaya çalışacak. Kaçamadı. Bitti ya işi. Hiç şansı yok. Kaçmak istiyor adam. Yok, kovalayacağım. Karabaş saldırdı ve bitirdi. Right Taylor level atlamadı bu arada. Çok şaşırdım. iki kili var. Stanley Gökçe ve Kerpeten Yunus Recep Killer da level atladı. Güzel. Alacaklarımızı alalım biz hemen. Vallahi koruduk hocam. Altınımı isterim vallahi. Altınımı verin. beş yüz kırkı istiyorum, ver. Abi güzel, gider ayak bir görev daha yaptık. Ve burası güneyden sayılmıyor. Çok belli yani zaten sayılmayacağı da. Burası kuzey. Ya da Anadolu. İç Anadolu. Şimdi aşağı doğru bir devam edelim. Bu arada saplaya ihtiyacımız var çok fena. Şu anda zırhlarımızı, silahlarımızı tamir edemiyoruz. Öyle bir sıkıntımız var. Abi saplaylardan iki tane ver lazım yani. Okçu var mı? Okçu arıyorum. Yok abi, bir Can Killer daha bulamayacağız. Aşağıya bir devam edelim bakalım güneydeki işimize. Sea-Watch'a da yolda bir uğrarız şimdi. Bu arada bir sürü item oldu arkadaşlar. Güneyde sattığımızda bence iyi para kazanacağız. Bir tane okçu var burada aslında, bakalım. Yani belki denenebilir ama pahalıymış. bin gold çok buna. Gerek yok, istemiyorum. Hemen şu hakime doğru gidelim. Abi on tane suçlu çıktı karşımıza. Olmaz. Kaç kaç kaç. Şöyle yalandan dolaşsak. Yok abi, bunlar bizi kovalıyor. Company alo. Kovalayın şunları. Aynen kovala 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 <laughs> kovala. Birlikte öldürürüz birlikte. <laughs> Dalın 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 dalın. Sizdeyiz sizdeyiz. Abi dalsanıza.
Ve bu kadar. Abi yalandan leveller geldi. Çok iyi oldu bence. Yunus, Recep, Gökçe ve Right Taylor level atladı. Altında kazandık, çok iyi. Hatta yemek bile bulduk. Güzel abi, güzel. Bence çok win-win bir durumdu yani. Şuradan medikal supply alalım. Hakime doğru devam. Vallahi üç görev daha bakalım nasıl olacak. Ne oldu? altı tane sırtlan bizi kovalıyor. Sırtlanlar bu sefer kovalıyor. Bizim zayıfladığımızı mı gösteriyor acaba? Abi çölde sırtlanların ne işi var lan? O da ilginç bu arada ha. Allah'tan daha hızlıyız. Abi bu ne? dokuz adam çıktı. Kaç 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 kaç. Aman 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 aman. Benim adım Elvan Dalton, kaç. Ne yırttık gibi. Bu arada Stanley Gökçe'nin hemen canını, fatigüsünü ve savunmasını arttıralım. Gifted da vereceğim ya. Hemen bir can bir fatigü daha, bir savunma daha arttırdık. Abi Recep Killer'ın fatigü, saldırı ve savunmayı arttırdık. Ve bakın perklerde artık hangi silahta ustalaşacağımızı seçebiliyoruz. Biz spear'cı olduğumuz için elde spear var. Spear Master yapacağım. Artık mızrak saldırıları yüzde yirmi beş daha az fatigü harcayacak. Şöyle göstereyim. Bakın mesela Trust dört aksiyon puanı harcıyor. Şimdi buna verdiğimizde gene dört oldu lan. Pardon, aksiyon puanına bakmışım, sekize düştü. Bu arada birazdan başka şeyler de açılacak. Level atlaması daha zor tabii ki. Şimdi Right Taylor'da Fatigue'ü kesin arttıracağız. Saldırıyı arttıracağız. Savunmayı da arttıracağız. Şu yüzde yirmiyi hemen çakalım. Daha çok X P alsın. Abi Kapitan Yunus bayağı artık iyi durumda. Fatigue'ü arttıracağız. Saldırıyı arttıracağız. Savunmayı da arttıralım bir tık. Şimdi Yunus'ta balta var. Axe Mastery'i arttıracağız tabii ki. Mesela bakalım şimdi Chop'un Fatigue'üsü on üç mü Fatigue harcıyor? Biz bunu verdiğimizde artık ona düştü. on Fatigue daha az harcayacak abi. Bayağı iyiymiş. Bayağı iyi oldu ya. Burada Zeynep'e şu kafa zırhını verelim doksanlık. El hakime girelim artık. Şimdi markette her şeyi satabiliriz abi. Burası iyi para veriyor çünkü. Evet, yüklen bakalım. Bakar mısınız abi ne kadar üç buçuk K altınımız oldu. Bayağı iyi oldu. Bakalım alacak adam var mı? Bir tane okçuya ihtiyacımız var. Abi bir tane mızrakçı var, alabiliyoruz aslında ama almayacağım, bu kadar para vermem. Aslında bu adamı alsak okçu yaparız. üç yıldızı var da. Aslında iki levellik birisi var ya. Biz bunu okçu yapabilir miyiz? Mızrakla başlatıyor da okta ekstra bir yeteneği var. Alabiliriz ya. bin iki yüz az değil ama şu an bir hoşuma gitti. Abi otuz dört çok istiyor ama. Valla ben bu adamı alacağım ya. Can Killer'a feda olsun anasını satayım. Aldım gitti. Abi yeni Can Killer'ımıza merhaba. Hemen okçuluğunu arttıralım. Canını da arttıralım. Canı azmış. Ben yüzde yirmiyi veriyorum. Mızrağı ve kalkanını çıkartacağım. Zırhı fena değil. Mızrak kalkanı yanına vereyim. Ne olur ne olmaz. Tabi şimdi ona bir arbalet almak gerekiyor da arbalet bulamayız gibi. Valla şimdi dandik bir şeyler vereceğim ya, takılsın. Can Killer geri döndü aramızda ama biraz bekleyecek. Bir yerden arbalet çakacağız artık ona da. Şimdi burada bir görev var, bakalım ne diyor. Üçüncü görevi alabiliriz artık. Abi çölde benim bir problemim var diyor. Değişik yaratıkları toplamak istiyorum gibi bir şey söylüyor. Sırtlanlardan bahsediyor olabilir bu arada. Olabilir, parayı konuşalım. altı yüz doksan çok az abi, biraz daha öde. altı yüz doksan diyor hala. Ya da kabul edelim bari, yapacak başka bir şey yok. Evet, şu izleri takip edip yaratık bulacağız, belli oldu. Abi işte ayak izleri var burada. Takip edelim bakalım ne çıkacak. Yani yaratık bekliyoruz ama nasıl bir yaratık çıkacak bilemedim. Abi altı tane sırtlan çıktı. Lan bu adamlar niye kaçıyor? Abi ben bu adamlar birlikte bunları haklarız diyordum.
Eyvah. Abi inanılmaz. bir, iki, üç, dört. Vallahi beş tane sırtlan. Recep Killer'ı bir şöyle gelsin, bir Spear Wall çakalım. Sırtlanlar canları var, zırhları az gibi. on kilo Zeynep. Vallahi altı taneler bile var ya. Zeynep beklesin şimdilik. Sırtlan Zeynep'in dibine geldi. Zeynep'in bir daha dibine geldi. Bayağı bir ortadan yağdırıyorlar şu anda. Ortadan ortadan geldiler vallahi. Abi Right Taylor'ı şöyle çekeceğim. Kafasına birini vurmamız lazım. Bir tane vuruş yaptım. John Killer'ı şöyle çekeceğim. Her şeyimizi kullanmamız lazım. Ben size söyleyeyim. Tornavidayı şöyle getirip bir tane vuruş yapacağım. Köpekleri salıyorum. Şöyle çekeceğim seni de. Bir tane vuruş yapacağım, olmadı. Karabaş geldi. GamWhiner'dan bir tane vuruş gelmedi. Karabaş kahverengi başı saldık. Abi gelin, herkese ihtiyacım var şu anda. on kilo yüz elli altı diyor. Bir tane sıktı. Kalkanı aldı eline, kılıcı alamadı. Sadece kalkanı var. Şimdi köpeğe doğru bir hamle var. Bakalım şimdi ne olacak. Karabaş saldırdı. Kahverengi baş biraz zaman kazandıracak, öyle diyelim. on kilo Zeynep kılıcı eline alsın abi. Bir tane vuruş yapsın, olmadı. Kerpetene geçiriyorlar birazcık. Köpekler kesin ölecek de şu an umarım diğerlerini kurtarırız. Abi kerpetenin kanaması var. Bir tane vuruş yapalım. Bir tane daha yapalım, çok iyi. Stanley'i çekelim, köpeği çağıralım. Bir tane vuruş, bir tane harcadık. Beyaz baş arkadan geldi. Köpeğimizin birini kaybettik. Çok gergin şu an. Abi Tornavida şunun öldürürse çok iyi. Neredeyse öldürdü. Right Taylor bir tane vuruş yapamadı. Bir tane daha öldürdü say. Şimdi hangisine vuracağız? Şu doksan birle bir tane geçirip öldürelim. Vallahi diyor, dediğim gibi bizim adamlarımız ölmezse ben her türlü okeyim. Kerpeten bir shield wall yapsın abi. Bir tane de vuruş yapsın, güzel. Recep Killer'ı şöyle yanına çağıralım. Şimdi beyaz baş bir tane sırtlanı öldürdü. Karabaş saldırı yaptı. on kilo Zeynep'i şöyle bir alalım abi. Shield wall çaksın, beklesin orada. Bir tane daha köpeğimizi harcadılar. Şu köpek de ölecek büyük ihtimal. Ama köpekler bakın ne kadar zaman kazandırdı, farkında mısınız? Şimdi Tornavida'yı şöyle bir çek abi. Hemen bir shield wall çak, bekleyelim orada. John Killer arkadan bir sarsın burayı. Stanley de şöyle arkalasın. Right Taylor'da şöyle bırakacağım galiba. GamWhiner'dan bir vuruş geldi. Çok iyi bir vuruş. Recep abi lütfen yap şovunu. Fena değil. Zırhları bitti. Tepelere bir shield wall vereceğim. Bir tane de vursun. Vuramadı. Şimdi yeni tur geldi. Beyaz baş saldırısını yaptı. Ölecek büyük ihtimalle. Ee, güzel savunduk kendimizi. on kilo Zeynep'ten bir tane vuruş çok iyi. Bir tane daha Zeynep indirdi adamı. John Killer'dan buraya bir vuruş. Bir tane daha fena değil. Şimdi Tornavida vuruş ne yapsın ya? Bir tane daha vursun, kafa zırhı gitti. Right Taylor'ı şöyle bir arkadan dolandıralım. GamWhiner böyle gelsin abi. Bir tane vuruş güzel. Stanley bunun işini bitirir, çok iyi. Stanley de şöyle alalım abi, etrafını sarsın. Recep abi böyle alalım. Bir tane vuruş yapsın, güzel. Kerpeten şöyle gelsin abi, beklesin orada. Şimdi Beyaz Baş onun işini bitirdi be. Yes. Oy. Abi neydi böyle bu ya? Vallahi bir şey diyeyim mi? Terleye terleye yaptım ya oyunu. Zeynep ve GamWhiner level atladı bu arada. İki köpeğimizi kaybettik. Alırız ama yine. Abi sırtlan derisi geldi, iki tane alalım. Bir de Alchemist için önemli bir şeyler geldi. Bunları da alalım, dursun.
Oh be vallahi var ya. Oğlum sizin Allah'ınız yok. Sözde King Guard muhafız bir şeysiniz yani. Puh. Neyse bence gene ucuz atlattık arkadaşlar. Şimdi GamWhiner'ın vuruşu bir artsın. Fatigue artsın. Çok az can da vereceğim. Biz bu elimizdeki ne diye geçiyor abi? Yani standart diye geçiyor da ben bunu neye versem ona yarayacak ki? Çok anlamadım. Valla bana mızrak gibi geldi ama tam mızrak da değil. Ya bence bu ya. Kargılı silah diye geçiyor bunlar. Mesela bakalım. Saldırımız abi altı aksiyon puanı on beş fatigue gidiyor. Verelim bakalım. Verdim. Abi beşe düştü ve on ikiye düştü. Güzel. Doğru şey verdik. Şu an daha az fatigue ve aksiyon puanı alıyor. Güzel abi. Bu arada çok iyi oldu. Artık daha az fatigue harcayacak. Tornavida Zeynel'e gelelim abi. Canı artsın, fatigue'si artsın. Savunması artsın. Vallahi o da spear kullanıyor. Gene spear'e verebiliriz. Aslında Shield Expert'e de verebiliriz abi. Kalkanı daha iyi kullansın ya. Aynen kalkan özelliğini arttıralım. Hemen şu paramı verin bana. altı yüz doksanı indirdik, cukkaladık. Kaldı iki görev. Abi deriyi doksan sekize alıyorlar. Bunları doksan sekize alıyorlar. Aslında giderek dört yüz gold demek. Olabilir aslında ama şimdilik bir tutacağım ya. Biraz dursun bakalım. Şimdi bir de Kabire'ye gidelim abi. Bakalım bir de şuraları açarız. Kaldı iki görev bu arada. Bakın şöyle ruinsler bulmuştuk ya, buralara saldırabiliyoruz bu arada ama Allah bilir içinde ne var yani, hiç bulaşmak istemiyorum. Abi alttan sırtlan çıktı, ben bunlarla uğraşamam. Bir dakika, onlar da benden mi kaçıyor lan? Abi onlar da bizden mi kaçıyor? Oo. Bu ne? İfritler var abi. Baksana. İfritler var. Oha, ifrit bayağı korkutucu bir şey olması lazım. Kovalıyorlar. Aslında katılabilirim savaşa bunlarla birlikte. Yakalayın hadi onları. Yakala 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 yakala. Dal dal dal, ben de dalacağım. Abi öldürdüler gider ayak hemen. Evet, delilere burada yüz beş veriyorlar abi, daha iyi. Şimdi satabiliriz işte daha fazla golda. Arena burada da varmış bu arada. Arena hala girmeyeceğim. Bir görev var burada, bakalım neymiş. Okuyamadım lan görevi. Okuyamadan alayım mı? Okuyamadım ama alacağım galiba. sekiz yüz doksan ver abi. Ne diyor? Nomadları öldür diyor. Tamam savaşırız ya. Burası pahalı tabii. Buradan yemek almak istemiyorum ya. Ama yani tek bir tane alsak olur. Ver şu peyniri. Abi şuraya basmamızı istiyor. İyi, sakat kimse yok şu anda. Yay bulamadık, ona üzülüyorum ya. Son şu görevi yapıp artık bölümde toplayabiliriz bence. Bu nomadların icabına bakalım. Bir iki level daha atlarsak iyi olur. Vallahi bakalım kaç adam çıkacak merak ettim. Abi sekize sekiz şu anda. Yani inanılmaz zırhlı birileri yok. Şu kalkanlar biraz sıkıntı. beş kalkanlı var. Hadi bakalım Recep Killer'la hemen bir Spear Wall çakalım. Lan Zeynep'in eline yay almayı unutmuşuz ya. Hemen bir reload çaksın. Maalesef boş geçtik onu. Ortadan bir yaklaşıyorlar. Abi Right Killer'ı böyle çekip bir tane normal saldırı yapacağım. Güzel. Kalkanlı gene ortaya yaklaştı. Can Killer böyle gelsin, bir Spear Wall çaksın, yalandan kalsın orada. Tornavidayı şöyle alıp bir Spear Wall çakacağım. Yiyorsa gelin abi. Bak gelemediler oraya. İsteyen varsa denesin yani. Kerpeteni şöyle alsam, dayıya bir tane vursam olmadı. GamWhiner'la bir tane vuruş, o da olmadı. Kalkanlar ortadan şimdi kerpetene doğru bir yaklaştılar. Alttan da gelen var. Stanley'i bir şöyle çekeceğim abi. Kalsın orada şimdilik. Bu dayı bunu fırlatıyor mu abi? Taş fırlattı. Çok ilginç. Bu tur geçsin bakalım. İşte on kilo yüzde kırk sekiz. Bir tane vursun. Dek getiremedi. Reload çakalım.
Kalkanlı shield wall yaptı orada. Kerpetene bir kalkışıldı orada. Spear wall işe yaradı. Bir daha işe yaradı. Yiyorsa bir daha gel. Abi kerpetene biraz daldılar. GamWhiner'a kum atıldı. Taş sallandı Gökçe'ye. Bir de Recep abiye sallandı. Şimdi Right Taylor bunun işini bitirir bence. Çok güzel bir vuruş. Hatta Right Taylor'ı aşağıda çekelim. Bu dayıyı halledeceğiz. GamWhiner bir tane vurur. Çok iyi. Göğüs zırhını bayağı aldı. Stanley'i buraya çeksem. Bu dayıya bir tane vursam çok iyi oldu. Hatta parmağını kırdık dayının. Şimdi Tornavida Spear Wall yapacağım. Bu dayı buraya gelip bize vuramasın diye. Ben çok mantıklıydı. Can Killer şöyle gelsin. Bir daha Spear Wall devam. Recep abi aksiyona sokabiliriz ama bence. Bir tane geçirsin yalandan, güzel. O Recep abiye kalkışıldı. Yukarı geldi. Spear Wall işe yaradı. Bir daha işe yaradı. Çok iyi. Bu tur bir geçsin bakalım. Spear Wall geldi. Recep abiye kalkışıldı gene. O Recep abi oynanıyor ha. Abi Zeynep şöyle gelsin. Hatta bir daha şöyle insin. Şu dayıya bir tane çaksın. Çok güzel vurdu be. Taş fırlatıldı bir tane. Bir tane daha yerde taşlar kaldı. Stanley Gökçe bir tane vurur. Kalkanına gelir. Bir tane daha vurur. Boş sallar. GamWhiner buna bir tane vurur. İşini halleder. Aşağı doğru da iki adım aldırırım onu. Hatta Right Taylor da şöyle yaklaşsın iyice. Bir shield wall çakabiliriz. Kalkanlı geldi Right Taylor'a kum attı abi. Spear wall yapmadık tabii ki daha sıra bize gelmediği için. Şimdi Kerpeten şuna bir tane geçirir, zırhı kalmaz. Bir tane daha geçirir, çok iyi. Can Killer'a şu dayıyı arkalarız şöyle. Vuramadık ama olsun. Recep Killer bir tane vurur. Bir tane daha. Fena değil. Şimdi Tornavida şuna bir tane geçirsin, zırhını bitirsin. Bir tane daha geçirsin, neredeyse canı da bitti. Can Killer'a bir kalkışıldı. Bu adam kaçtı bu arada, çok ilginç. Şimdi sıra gene on kiloda. on kiloyu şöyle çekelim, yapacak bir şey yok. Yer değiştirdiler bu arada. Kum atıldı suratımıza. Can Killer'a kalkışıldı. GamWhiner bu arkadaşa bir tane vurur karavana. Abi Can Killer'ı zorluyorlar şu anda bu arada. Taş fırlatılacak. Boşa gitti. Peki Stanley'i böyle alsam. Köpeği şuraya salsam. Şurada bir tane vursam. Köpek de onları bir zorlasa. Kerpeten şunun kalkanını bir kır ya, çok iyi. Bir tane normal vuruş yap, çok iyi. Recep Killer bir tane vurur. Bir tane daha vurur, güzel. Oo, Right Killer'a kalkışıldı. Zeynel bence bu adamın işini bitirmeye yaklaştırır. Can Killer şuna vursun ya. Vuramadı. O zaman Right Killer şunun kafasına bir tane indirsin. <laughs> Abi Right Killer gerçekten killer ya. Right Killer mi yapsaydık acaba? Bu adam iyice kaçıyor. Bir adam kaçacak artık. Yapacak bir şey yok ona. GamWhiner'ı iyice getirelim şöyle. Tur bir geçsin bakalım. Beyaz baş saldırısını yaptı. Abi Can Killer'a Can Killer'ı kaybettik be. Yapma abi ya. Hiç iyi olmadı. Daha yeni almıştık bir de var ya, bin gold verdik. Püh. Köpeğimize kum atıldı, çok ilginç. Şu adamı bir indirelim artık ya. Bir indirebilir miyiz? İndiremedik ya la. İndirin şunu artık oğlum ya. İndiremedik bir türlü. Abi indiremiyoruz adamı. Recep Killer'a bir shield wall zamanı geldi bu arada. Bir de şu dayıya bir tane inciklasın. Zeynel'i de şöyle yakınlaştıracağım iyice. Bu adam kaçtı zaten. Lan Can Killer ölmese iyiydi ya. Şu dayı öldü.
Anasını satayım ya. Tecrübe alsınlar diye takıma katıyoruz, ölüyorlar. Allah'tan Right Tiller sağlam çar çıktı da yani. O hemen ölmüyor. Abi Recep Killer'la bir shield wall daha. Şunun işini bitirmemiz lazım da artık Fatih kalmadı. Tornavida bir tane geçirir, çok iyi. Çok iyi. Bir tanesi öldü burada yine. Dur bir geçsin. Beyaz baş saldırısını yapsın. Abi Recep abi gerçekten öldürmeyi çok istiyorlar. Zeynep'i şöyle bir çek. GamWhiner'ı şöyle getirip bir tane vuruş yapsın, çok iyi. Kaldı bir kişi ya. Hızlıca öldürürüz şimdi. Öl. Yani Junkie'leri kaybettik maalesef. Right Tiller level atladı. En azından şöyle düşünelim. Right Tiller kalıcı oldu yani. Junkie'lerin yerine kim alsak ölüyor. Yeniden buluruz, yapacak bir şey yok. Abi Right Tiller'ın bir kere vuruşu artsın. Savunması artsın. Savunma önemli bu oyunda artık biliyoruz. Fetih üstünde biraz arttıralım. Dodge şansı da artsın yüzde on beş. Hemen şu paramızı alalım geri. Abi ifritler çıktı. Bu ifritleri kovalar mıyız? Ama bir dakika. Yok abi, ben ifritlerle falan savaşmak istemiyorum. <laughs> İki tane bile olsa korkuttu beni şu an. Aa, nomadlarla mı savaştılar? Nomadlar aldı onları. O kadar güçlü değillermiş demek ki, bilemedim. Ben şehre dönüp şu şeyimi almak istiyorum ya. Ver abi. Kaldı bir görev. Şimdi gene yerine birini arayacağız ya. Valla bir kuru hatası görev var. Bakalım neymiş. Ha, bir tane grup bunların canını sıkıyormuş. Onlarla <laughs> intikamımı alır mısın diyor. Savaşırız herhalde, sıkıntı yok yani. altı yüz verecek. Biraz daha arttıralım. altı yüz elli olur, kabul. Yaparız. Yani savaşmak bizim işimiz sonuçta. Bir dakika, takımın hali nasıl şu anda? İyi lan, sakat kimse yok gibi. Bu arada şunları satabileceğiz mi, ona bakmadık. Abi hepsini sat ya. Hepsini sat, altın olsun. Bu arada dört bin altınımız var şaka maka. Abi adamın canımızı sıkıyor dedikleri slave'lermiş bu arada, yani kölelermiş. Köleler diyor ki bize yardım et diyor, çok ilginç. Adamlar isyan ediyor ya şu anda. İsyanı bastırmamızı istemişler bizden. Bunlar da bize kötü davranıyorlar falan filan diyor da üzgünüm arkadaşlar. Bu sadece bir iş. O yüzden sizle savaşmak zorundayız. Abi sadece bir iş dedik, on iki kişilermiş. Bu nasıl bir işmiş? Recep Killer şurada bir Spear Wall çaksın ama bunlar köleye çok güçlü olmamaları lazım bence. yüzde otuz dört var. yüzde kırk altı var. kırk altıda bir tane sıktım. De, bayağı iyi vurduk. Hemen bir reload çakalım. Şimdi yaklaşacaklar bize doğru. Yani sayı üstünlüğü bu oyunda ne kadar fark ediyor? Hani göreceğiz şimdi, bakalım. Right Tiller'ı böyle alıp bu dayıya bir tane vursak vuramadık. Kötü oldu. Aşağıdan şimdi spearlerle geliyorlar bu arada. Sopa, spear, her şey var bunlarda. Vallahi bir tık korkmadım değil. Tornado böyle gelsin abi, yüzde seksen bir tane vursun. Fena değil. Kalkanlı bir dayı geldi. Yalnız slave mlave de yani gayet de güçlülermiş bu arada. Vallahi savaştan kaçma şansımız yok abi, ben size söyleyeyim. Kerpeten buraya gelsin o zaman. Bir tane vuruş yapsın, neredeyse öldü. GamWhiner yüzde altmış üç diyor. Şu dayıyı öldürelim. Birisi gitsin en azından sayı üstünlüğü olarak. Kalkanlı direkt yerini kapattı bu arada. Abi Stanley buraya gelsin. Köpeği şuraya sallam o zaman. Beyaz baş saldırsın yalandan. Şimdi üstten geldiler Recep Killer'a doğru. Recep Killer'ın etrafını sarıyorlar.
Tur bir geçsin bakalım. Beyaz baş saldırdı gene. Şimdi sıra onlarda. Right Taylor'a birkaç tane vurdular. Yer değiştirme yaptılar. Birisi geri gitti bu arada. Birisi kalkanını kuşandı. Vallahi kalabalık savaş. Zeynep bu adama yüzde kırk yedi elli iki bir tane vurur. Güzel. Bir reload çakarız hemen. Kalkanlı kerpetene biraz vurdu abi. Yukarıdan da etraf... Oo, uzaktan vurabilen birisi var. Tabii kargılı o da. Kafasına bir tane indirebiliriz. İndiremedik. Bir tane daha çok güzel vuruş geldi. Adam neredeyse öldü. Şimdi tornavida bir shield wall çaksın abi. Bir tane şu dayıya indiremedi, kötü oldu. Recep abiye saldırıyorlar bu arada. Şimdi GamWhiner şu dayıya bir tane dızlasın. Bayağı dızlamış oldu. Sopalı geldi arkamızdan. Bakıyorum. Kerpeten sen bunun işini bitirirsin ya sanki. Bitiremedi abi, inanamıyorum yani. O zaman Gökçe'yi çekip Gökçe bu adamın işini bitireceğiz. Çok iyi. Recep Killer bunun işini bitirir. Çok da güzel olur. Sonra ne yapar Recep Killer? Şuraya gelsin ya. Tur döndü şimdi. Beyaz baş birinin işini bitirdi. Sonra ortaya geçti. Yer değiştirdiler bu arada. on kilo Zeynep bunu bitirir. Çok güzel. Abi köle bunlar ya, ne kadar zor olabilir ki? Bence iyi de bir tecrübe kazanacağız bu arada. Kargılı dayı kerpetene bayağı bir vurdu bu arada. Şimdi Tornavida bir shield wall'u gene çaksın abi. Sonra şu dayıya bir tane dızlasın, güzel. GamWhiner aynı dayıya bir tane dızlasın, mükemmel. Yukarıda Recep abi orayı tutar bence. Abi Kerpeten Yunus'un hali çok iyi değil. Kerpeten'e bir shield ball vereceğim. Bu dayıya da bir tane vurduracağım, çok iyi. Stanley'i buraya çekelim abi. Sonra bu dayıya bir tane vursun, güzel. Zırhı bayağı gitti. Right Taylor şu dayıyla tek başına ilgilenir diyecektim, ilgilenemedi. Recep Killer şu dayıyı dızlayarak öldüremedi. Tur bir geçsin bakalım. Beyaz baş kaldıramadı. Bu kargılı dayı Yunus'u bayağı zorluyor bu arada. Yunus'u oradan bir şekilde çekip kurtarmam lazım abiler. GamWhiner bir tane dızladı. Killini aldı orada, çok iyi. Hatta şuraya çektim onu da. on kiloyu nereye vursun? Şunu indirsin ya. Çok güzel. Zeynel kendini koruyor şu anda. Zeynel de artık bir shield wall yapsın. Tutsun orayı, yeter ya. Abi Stanley'i buraya çektim. Bir tane vuruş yaptım. Güzel. Recep Killer bu adamın işini tek başına bitirir. Sıkıntı yok. Right Taylor da iyi bir tane vurursa killini alır diyecektim. Aldı. Şimdi Kerpeten'in canı az abi. Kerpeten'i sadece geri çekeceğim. Bir şey yapmasın bu ellik. Şimdi beyaz baş aşağı geldi. Kargılı dayıyla oynayacak bayağı. GamWhiner bunun işini tek de bitirir mi lan? Bitiremedi. Yukarı bir atış yapalım. yüzde otuz denk gelmedi. Gökçe geldi buraya. Bir tane vurdu. Çok iyi. Tamam ya, easy. Recep Killer şunun işini bitirecek zaten. Hiç kuşkumuz yok. Zeynel artık şunun kalkanını kır diyeceğim de kalkan kıymeti ne yok ki. Şimdi beyaz baş yine saldırdı yalandan. GamWhiner bunun işini bitirir diye düşünüyorum. Çok iyi. Hatta sonra buraya alırız. O zaman Stanley'i de böyle çekelim abi. Bu dayıya bir tane vursun. Recep Killer zaten <laughs> ha killini çok rahat aldı. Tornavida sapladı abi.
Beyaz baş saldırmaya devam ediyor. Okumuzu yolladık. Gene kalkana geldi. Nasıl bir kalkanı var lan bunun? Şu kalkanı bir kırın artık ya. Çok güzel abi. İsyan bastırmış oldu. Herkes X P aldı. Level atlayan yok ama. Ver bakalım bunları da. Okey. Bakalım ne kazanacağız. Beşinci görevi de yerine getirmiş olduk. Abi bilinirliğimiz arttı gene. Herkes mutlu oldu. Bir şey kazanmadık. Çünkü ona göre görev seçtik gerçi, doğru. Hepsini satalım tekrardan. Bir işimize yaramayacak bunlar da. beş bin altınımız oldu neredeyse. Güzel. Bu bölümü de burada bitirebiliriz bence. Bu arada batıdaki işimizin bittiğini düşünüyorum abi. Artık doğuya dönebiliriz. Ya doğuda en azından rahattık. Bu ne? Abi serpent yılan gibi bir şey çıktı. Yılanlarla uğraşmak istemiyorum bu arada. Hiç yılanlarla beni uğraştırmayın şimdi. Nasıl kovalıyorlar ya? Şunlara bak anasını satayım. Abi şu Veyşen Şah mı ne kaçmamız lazım. Right başlatma şimdi, yorulma lan. <laughs> Yoruldum diyor. Bir tane tool supply alalım buradan. Bir tane görev alacağım bu arada diğer bölüm devam etmek için. Abi köyde gene kaybolanlar var. Yaratıklar var. Yaratıklardan bizi kurtar diyor. dört yüz yirmi verecekler. Biraz daha isteyelim. dört yüz yirmi kabul. Bence bu da güzel bölüm oldu. Sadece John Killer'ın ölmesi çok canımı sıktı. Right Taylor artık ekibimizin kalıcı üyesi oldu. Gücümüze güç kattı diye düşünüyorum. Ve yeni bir silahımız var onun sayesinde. Kafalara vuruş yapabiliyor çok güzel bir şekilde. Artık ilk yedilimiz belli gibi bence. Sadece bir tane daha kesin okçuya ihtiyacımız var. Onu da bulacağız inşallah. Bir sonraki bölüm yeni hedefimizi de belirleriz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.